İlahi ya Rabbi, dirliğimizi birliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimize gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Şu anda <clears throat> aramızda bulunan yeni almış olduğumuz kepçemizi de kazasız belasız kullanmayı nasip eyle ya Rabbi. Vatanımıza, milletimize hayırlı eyle ya Rabbi. İlçemize hayırlı eyle ya Rabbi. Allah'ım utandırma ya Rabbi. Allahümme Rabbena.
Çevre ve Şehircilik Bakanımıza, Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımıza bizlere böyle bir hizmeti nasip ettiğinden dolayı teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Biliyorsunuz doğalgaz çalışmamızın olduğundan dolayı bir tane de kamyon aldık. Allah nasip ederse onu da bir hafta 10 güne kadar gelir. İlçemize Allah hayırlı uğurlu etsin, Allah utandırmasın. Emeği geçen herkese Allah razı olsun.